Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cemre ile Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğiz. Cemre hazır mısın?
Ama biz de şeyden gördük arkadaşlar. YouTube'dan gördük. Yani sonra kendiniz buldunuz. Bir şeyler demeyin yani.
Aynen. YouTube'dan bulduk. Hadi Cemre gidelim.
Dur.
İlk ben gösterebilir miyim kendi yerime?
Dur bekle.
Evet arkadaşlar, Cemre like atın diyor. Ben de şöyle bir şey yazayım. Dur arkadaşlar yazayım. Siz görürsünüz zaten. Abone ol yazdım arkadaşlar. Hadi Cemre gel gidelim.
Hadi bakalım. Gidelim.
Benzinliğin oraya. Gel şuraya.
Tamam. Ha Kerim orayı ben de biliyorum ya. Şurada şey açacağız.
Gel gidelim. Hı.
Orayı ben de biliyorum.
Arkadaşlarım siz belki bilmiyorsunuzdur.
Yani bu çoğu kişi biliyor.
Nereye basacaktık Cemre?
Hiçbir yere basmayacaktık. Böyle göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Kapı bayağı bir yamulmuş bu arada.
Geldik.
Şuradan durun. Fener alalım.
Gelin bakalım. Burada galiba bir tuşlar var. Birileri gelmiş sarı yapmış.
Fener alalım.
Aynen burası fener alalım. Fener yok lan bende.
Ben aldım.
Sen nereden alıyorsun?
Ben aldım.
Ha, ben de alıyorum.
Evet.
Hadi gel gidelim.
Burada
Başka senin bildiğin yer var mı Cemre?
benim başka bildiğim yer.
Ya o hastanenin şey göstermeyelim.
Aynen orayı herkes biliyordur arkadaşlar.
Aynen. Cemre gel kaykaya binen.
Durun. Arkadaşlar.
Araba çıkartayım mı?
Yok çıkartma. Belki kaykayı binelim.
Hadi gel.
Kaykayı binelim.
Hadi seni takip ediyoruz.
Arkadaşlar nereye
Dur dur, traktörün o şey lastikçinin orada bir yer göstereceğim arkadaşlar.
Ya sonra bende Ken sıra bende şu an.
Tamam.
Durun arkadaşlar ben nereye göstereceğim şu an?
Orayı biliyorsanız bazı çocuklar bilmiyordur belki, orayı da göstereceğim.
Uçak yerinde çok küçücük bir gizli yer var. Oraya göstereyim mi?
Belki bilmiyorlardır. Şöyle göster. Şeyi kapatamıyorum.
İlk giriyoruz.
Ha, ne yapıyoruz burada? Uçuyorum ben.
Sonra
Ha, buradan geleceğiz. Ne yapacağız şimdi?
şimdi arkadaşlar banyo.
Evet.
Şuraya şöyle girebilir. Şuraya benim kuyruğum var diye. Kuyruğumu çıkartayım.
Ha.
Bekleyin.
Ne yapıyoruz sonra?
Küçülüp girebilirsiniz buraya. Buraya. Küçülüp girebilirsiniz.
Tamam.
Şöyle küçülelim hatta.
Ben de küçüleyim.
Küçülüp girebilirsiniz ve burada siz de
Ben de size bir hile göstereceğim.
gözükmüyorsunuz yani.
Şimdi bende sıra. Gelin, gel Cemre, büyü.
Dur bekle büyüyeyim.
Kerim. Kerim.
Ne yapıyorsun? Tuvalette büyütüyor kendini. Gel. Gel şimdi gel. Bak göstereceğim. Gel. Kesin sen orayı biliyorsun. Biliyorsun sen.
Ben hangi kanal izlediğim için her yeri biliyorum.
Lan neresiydi unuttum. Lan unuttum.
Ya benzinliğin karşısındaki yer değil mi?
Hayır hayır orası değil. Lan dur arkadaşlar. Dur bir yer biliyordum ben size.
Ya benzinliğin önündeki bir yeri göstersene.
Tamam hadi orayı göstereyim. Sonra hatırlarım oraya kadar gider. Göstereyim arkadaşlar orayı da.
Ama sen gösterdikten sonra sıra bende.
Tamam.
Aklıma çok güzel. Aslında arkadaşlar bu oyun dizayn hatası diyelim.
Gidelim.
Söylüyorum.
Şuralarda gizli bir yer olacak. Cemre gel. Nerede olacaktı?
Nerede? Şuradaki villadayız diyordun değil mi? Kerem şunu mu diyor?
Ne?
Onu mu diyordu? Ha? Hadi onu da. Hadi ona git.
Ben ona gidiyorum arkadaşlar. Starbucks'ta.
Arkadaşlar Starbucks. Hani arkadaşlar Starbucks açılmadan önce orada temizlikçi gibi bir yer vardı. Hatırlıyorsanız. Sonra arkadaşlar orası kayboldu ve arkasında da bir gizli yer vardı. O nereye gitti diye <laughs> sorar.
Ya kız da kaykay sürüyor lan. Nereye gidiyor?
Starbucks
Ben bilmiyorum Starbucks'a gidiyorum Cemre'yi takip edip.
Ben Starbucks.
Cemre şu yeni geldi ya şurası. Belki oralarda da gizli yer olabilir.
Ha, oralarda fazla görmedim ben arkadaşlar. Starbucks diğer tarafta kalıyor Allah'tan. Arkadaşlar benim bir sürü göstereceğim yer var.
Benim de.
Allah'ım. Ay. Şimdi buradan Starbucks.
Ben hatırladım ne yapacağımı.
Heh, gel. Geç bakalım. Sen gösteriyorsun yani, kaçıramam. Yani ben.
Hangi? Cemre ben hatırlamıyorum.
Tamam. Tövbe bismillah, burada hayalet.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel Kerem.
Ben gidiyorum.
Kerem gel.
Tamam gel.
Gel göstersene ya. Kerim gel. Gel. Şurada.
Lan!
Kerim şuraya geçince.
Nereye geçince?
Oraya geçince değil dur.
Lan kamera bozuldu.
Kamera bak. Arkadaşlar biz düzelteceğiz ama. Ha, kamera. Heh.
Oha.
Ben biliyorum gizli yerleri.
Aa, buraya geldi ama ya.
Evet işte. Arkadaşlar böyle gelin söyleyeyim.
Tamam gel Cemre gidelim.
Evet.
Şimdi ben göstereceğim.
Sıra bende.
Hile hayır. Sen ben göstermiştim.
Şimdi sen.
Evet arkadaşlar şimdi ben de işte şimdi arkadaşlar otele ışınlanabilir miyiz?
Ben hile göstereceğim ama. Onu ben yapacaktım ya.
Otele ışınlanabilir miyiz?
Ya onu ben yapacaktım Cemre, ne yaptın ya?
Otele ışınlan.
İşini aldım. Bir al bir.
Ben alacağım, ben alacağım.
Tamam.
Gel Kerim.
Geldim.
Şimdi bekle bize, sana romata yapayım. Dur. Dur <laughs> al kucağıma aldım.
Şey romat yapacağım. Koltuğun üstüne o şey oturacağız.
Ay ya söyleme.
Tamam söyleme.
Lan romata yapacağım.
Bunun gözlükte ne yazıyor lan?
Romata.
Clockwork. Hadi gel oturalım.
Şimdi arkadaşlar buraya oturun. Yani restoran. Şimdi
Evi yok edin. Bakın arkadaşlar, istediğiniz yerde gezebiliyorsunuz.
evet duvar. Kerim bunu gösterecekmiş ve ben göstereceğim. Ama arkadaşlar zıplarsanız kayboluyor.
Aynen.
Zıpla. Kerim. Zıplayınca.
Gidiyor.
Evet.
Hadi gel Cemre.
Sıra sende.
Sıra bende. Ya ben ne göstereceğim?
Açık duracakmış.
Arkadaşlar şu an Defne geldi. Cemre söyle, Defne birlikte video çekiyor.
Allah videoyu rahat bırakmadılar. Biz size Murder Mystery videosu çekiyorduk. Geldiler mahvetti. Nasıl?
Şimdi ben bir yer göstereceğim Cemre.
Sen neredesin? Ha, oraya doğru gidiyorum.
Gel. Neresiydi lan o? Uf, unuttum ya.
İstersen bana geçelimdir. Nerede lan?
Gel beni takip et.
Heh, geliyorum.
Bilmiyorum. Geri dön, başka bir yeri göstereceğim.
Nereye göstereceksin artık?
Gel.
Ya geliyorlar, videoyu mahvediyorlar. Size Murder Mystery videosu çekiyoruz. Geldiler mahvettiler. Evde mi?
Hı? Hayır.
Aklıma çok güzel bir hata geldi ama Kerim sen karakoldakini göster bence.
Hı?
Karakoldakini göster. Şuraya bak. Hı.
Tamam.
Yani orayı da bilmeyenler vardır.
Şimdi nereye?
Şimdi arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar, göstereyim ben size.
Arkadaşlar ben çok Ankara izlediğim için oradan biliyorum. Kerim sordum bana.
Nereden diye? Aha. Bakın işte buradan.
İşte.
Burada bir şeyler yapabilirsiniz falan.
Hadi gidelim.
Şimdi ben göstereyim.
Sıra bende.
Sıra Cemre'de.
Dur bakayım.
En sonunda şöyle şey yapalım mı? Şurayı falan araştıralım.
Gezelim be.
Aynen.
Ben nereye gözlü?
Sonuncu olsun bu.
Bu mu?
Sonuncu.
Ya ama az çekti.
Durun bekleyin.
Tamam, birazcık daha çekelim. Birazcık daha gösterelim.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir hata. Şimdi o 15'e gel Kerim.
Tamam, geliyorum. Gidelim şöyle. Heh, geldim. Ben geldim o.
Dur ben alayım. Şu evi alıyoruz arkadaşlar.
Aldık.
Arkadaşlar şimdi şu.
Biliyorum arkadaşlar ben burayı.
Hayır, alttaki kütüphanenin gizli yerini göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu da hata dediğime göre arkadaşlar. Şimdi buraya böyle play basıyoruz. Buna basıyor. Alın size zombi. Zıplayınca geçiyor ama.
Oha.
Kerim istersen sen de dene be.
Yok.
Dene sen de. Sen hani zombi olmak istiyordun ya. Zombi olmak istiyordun ya.
Hadi olayım mı ben de?
Al.
Hangisi şu?
Zombi olmak istiyordun ya ama zıplamayın. Zıplarsanız geçiyor.
Hadi. Allah, aşağı düştüm.
Kerim ya. Işınlanır.
Işınlan evet. Işınlanılmıyor. Geldim ben tekrar.
Karım.
Şimdi şeyi arayalım mı Cemre?
Ne?
Ha, dediğim gibi evim geldi zaten.
Kerim ilk benim de roması yapsana, roması. Ama sen bir tane daha yapacaksın çünkü bunu ben gösterdim. Arkadaşlar. Dur Kerim daha yok etme. Şu an ben hazırım. Şey, oyun şeyini al.
Play.
Şimdi şey yap. Tamam. Evi yok et. Ama yürüyemiyor. Yürüyemiyor, o var.
Hadi gel şimdi o evi araştıralım.
O evi araştıralım. Tamam, sonra biraz sonra part 2'ye gelin artık.
Aynen, part 2'ye gidelim.
Çünkü videoda mobizen fazla tutmayabiliyor.
Aynen Cemre, gel gidelim.
Her an atabilir yani.
Geliyor mu?
Geliyorum.
Gidelim o evin gizli yerine.
Arkadaşlar bir ara Roblox Brookhaven'ın şöyle bir dedikodu vardı şey.
Cemre ben geldim. Araştıralım belki.
Şey diyorlardı. Zombiler, uzaylılar falan.
İlk önce tahtaların arkasına bakalım.
Dur Kerim beni bekle ya. İnsan bir bekler.
Tamam, gelene kadar dans edeyim bari.
Dik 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 dik. Geldim la.
Geldi mi? Tahtaların arkalarına bak.
Evet arkadaşlar gel Kerim gel.
Yok burada bir şey.
Gelin arkadaşlar. Burada aslında arkadaşlar burası ofis yani ofis demeyeyim de.
Burada biliyor musun sen?
Ne diyeyim, burası ajan yeri yani bakın burada aranıyor yazıyor böyle.
Burada soyunuyoruz mu?
Burada da oy veriliyor başkanlık seçiminde. Bu ya bakın ya buraya basınca başkan bu oluyor galiba, öyle bir şey.
Ama ben arıyormuşum.
Burada elektrik faturalarını falan.
Burayı da ne bilmiyorum.
Bu ne?
Neresi?
Belki bunda gizli yer vardır. Lan! Üst kata çıkıyor.
Üst kat var zaten arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar Kerim dur.
Ana paraya! Para.
Kerim dur. Gel. Bak aranıyor. Arkadaşlar bu sanırım şey
Gizli gizli.
gizli yer değil de arkadaşlar. Böyle olay yerini araştırma yeri gibi galiba.
Ben şurada galiba bir suçlulara gördüm. Oğlum bunlar ne?
Evet arkadaşlar. Bunlar Brookhaven'ın en tehlikeli suçlularıymış. Öyle duydum. Öyle.
Gel şimdi yukarıya çıkalım.
Sonra arkadaşlar burada da bakın buraya tıklayınca yine siz çıkıyorsunuz yani.
Aynen.
Şimdi burada da kasa var.
Biliyorum zaten.
Havuz var aslında arkadaşlar.
Ben başka bir yerleri arıyorum.
Kerim dur. Burada da arkadaşlar yine böyle basabiliyoruz yani. Bakın benim başkan mesela.
Buralarda gizli yer olabilir.
Dur Kerim ya. Arkadaşlar burada da şey giyiniyorlar böyle. Ya Kerim ben de bir gitsene anlatıyorum iyi mi?
Hey! Sus!
Arkadaşlar burada da mahkeme gibi bir yer. Ama bilmiyorum burası ne. Burada da son olarak
Cemre şunun arkasında bir şey olabilir mi?
vallahi Kerim bilmiyorum. Yok dur. Arkadaşlar bunun arkasında gizli bir yer var ya. Hadi balkondan atlayalım. Evet. Bir ara Brookhaven'da şöyle bir dedikodu vardı. Uzaylılar basacak falan filan. Kerim sıra bende.
Tamam.
Sen araştırdın orayı. Arkadaşlar Kerim gel ben. Kerim gel. Kay.
Ben mezarlığın oraya biliyorum. <laughs> Mezarlığa basıyorum zombi çıkıyor.
Arkadaşlar ev almamız gerek ya. Dur. Kerim. Alabiliyoruz mu? Ya alamıyoruz. Ben size şimdilik başka bir şey göstereyim o zaman. Ne göstersem ki? Ya aklımda gizli bir yer kalmış.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah dışarıdan.
<laughs>
Sesler geldi.
Ya bilmiyorum, dur ya. <laughs> Arkadaşlar kreşteki bir yerim orada bir yer var mı?
Oh, gelmedi. Sen nereye gittin?
Dur bir. Ha, arkadaşlar gelin. Şimdi buradan şöyle çıkalım. Yukarı çıkacağız.
Tamam.
Bunların hepsini kendimiz öğrenmedik. Ha. Öğrenmedik. Şimdi durun. Şu an arkadaşlar buraya girince şu sarı yere tutunmaya çalışın. Sarı yere gitmeye çalışın. Ben gelemedim.
Sarı yere gitmeye çalışıyorum.
Evet, orada. Sonra içine girince yani işte buradayız.
Hani sarı yer nerede lan?
Böyle saklambaç oynayacağınızda burada durabilirsiniz. Şu an mantıklı biraz. Yani mesela arkadaşınız şuraya sayıyoruz oyunda. Siz de buraya gidip arkadaşlar bu arada biri boğuruyor.
Vay! Sobe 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 sobe.
<laughs> İşte böyle.
Nerede? Nerede? Gıcık oluyormuş sesi.
<laughs>
Ne oluyor ya? Burayı çekiyorlar. Tamam Cemre.
Arkadaşlar, kardeşim şey boruyla oynuyor yani.
Gel şimdi.
Arkadaşlar biz artık videonun sonuna geleceğiz. Çünkü biz fazla güzel bulamadık.
Hadi bay bay.
Hadi olmadı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.